iki bin onda iki tane iş makinesi aldık. otuz dört tane iki bin on birde aldık. üç tane de revize ettik. Tabii ürün alırken bizim ihalesiz ürün almamız söz konusu değil.
Evet. Teklifsiz, ihalesiz.
Ancak teklifsiz. Devlet Malzeme Ofisi gibi direkt olarak alabileceğimiz bir kuruluş var. Devlet Malzeme Ofisi'nde her türlü mal var. Devlet Malzeme kanalıyla satıldığı için burada imkanınız ölçüsünde seçmeye sa- hakkına sahipsiniz. Şimdi normal şartlarda Gaziantep'te üretilen bir araç varken ve bundan memnuniyet varken bir Gaziantep Belediyesi, Gaziantep'teki bir ilçe belediyesi olarak biz almazsak nasıl, kim alacak?
Mevcut araçlarınız vardı başkanım, onlar
Ha şimdi mevcut araçlarımız ekonomik ömrünü tamamlamış, artık karbon salınımıyla çevreye zararlı, fren tutmamasıyla güvenli olmayan, uzun yola gidemeyen, aşırı yük atamayan bir noktaya gelmişti. E şimdi normal şartlarda herkes bindiği arabayı yüz bin kilometre olduğunda değiştirirken bizim bu kamyonların artık muayeneye gönderdiğimizde muayene olamayacak hale gelmişti.
milyon kilometreleri buluyor artık.
E şimdi biz şehrin içerisinde hizmet üretiyoruz.
Evet.
Seri hareket etmek zorundayız. Ha denecek ki ya başkan böyle de niye ilçelere arabalara verdiniz? Şimdi bir ilçede çöp kamyonunun hareket kabiliyetiyle bir büyük şehrin ilçesinde bir değil.
Aynı değil, evet.
Bunun yanı sıra iş makinesi olarak kiralama metodu. Bakın aracı, araçları kiralamaktan yanayız. Araçlar kiralanmalı, binek otomobiller. Ama iş makinesi bizim alet edevatımız, o olmazsa olmaz.
Demirbaş bu, demirbaş.
Demirbaş bunlar lazım. Yani Allah korusun diyelim ki bir sel oldu, büyükşehir bir kriz masası oluşturdu. Arkadaşlar araçları hepsini bir araya toplayalım. E ben kiralık firmadan saatlik anlaşmışım, bunu götüremezsem ben bu millete nasıl hizmet edeceğim?
Bir de o kiraya verdiğiniz iki üç yıllık rakamlar herhalde o şeyin maliyetini çıkarıyor değil mi başkanım?
Yüz yerde çıkarıyor.
Evet.
Ekonomisini hesap ederek biz bunları yapıyoruz.
Te kaynak da buradan yaratılıyor herhalde. Kaynak dediğiniz
Mutlaka delikleri bu şekilde tıkadım mı kaynak oluşuyor. İş makinesinde sağ olsun Devlet Malzeme Ofisi vasıtasıyla almamız münasebetiyle önce bu araçların teknik özellikleri mukayese edildi. Aynı kategoride diyelim ki fiyat olarak da aynı olduğunu düşünelim. A firması var, diğer tarafta da Gaziantep'te imal edilen bir firma var. Şimdi siz bir Antepli olarak bunu nasıl almazsınız? Ki onun ötesine sağ olsunlar ataşmanlarla bu şekilde bize daha destek olacak şekilde Sanko'nun bize artısı oldu. Bu iş makinalarını kullanıyoruz. Diğer taraftan kamyonlarımız tamam Sanko'nun imalatı değil yani.
Evet.
Grader aldık. Grader'de de normal şartlarda bunu en iyi kim imal ediyor? En niteliklisi, en dayanıklısı hangisi? Caterpillar Cat. Şu anda bu bölgede olmayan bir grader. Direksiyonu yoktur. Tamamen joystick levyelerle idare ediliyor. Yani bu bölgede ilk gelen grader.
O zaman fonksiyon da çok herhalde.
Fonksiyon da çok. Yani grader operatörü üzerine çıktığında önünde camda terazi var. Yani yolu teraziledim mi terazilemedim mi tartışmasına gerek yoktur. Dijital olarak ekranda sola mı yatık, sağa mı yatık anında görebiliyor.
Teknoloji ne kadar ilerliyor, değil mi?
Teknoloji, tabii bunları artık yani teknolojiyi en üst düzeyde almak zorundasınız. Madem kaliteli hizmet üretmek istiyorsunuz, bu da kaliteli ürünlerle olacak. Ee, şu anda ihtiyaçlarımızı belli bir noktaya getirdik. Yine o üç tane yenilediğimiz araç, eski kamyonlarımız çok yoğun yol yapmayacak. Bunları sepetli vinçler ve büyük vinç monte ettirdik. Onları da Konya cazip yapıyordu. İthal almadık. Konya'ya yaptırdık. Onu devreye aldık.
Evet.